Ey gönül, sen sen ol, kimsenin gönlünü yıkma. Dikenin ucundan çık da edep çizgisinden çıkma demiş Hazreti Mevlana. Her şey çok olunca ucuzlar, edep bunun aksinedir. O çoğaldıkça değeri artar. Ümidini kaybetme, Allah ol der ve olur. Sabret, dua et, şükret. Dünyada her şeyin sonunun harap, her şahsın gideceği yerin toprak olduğunu gördüğün zaman dünyaya ibretle bakanlardan olursun. İnsanlar kaderleri yüzünden değil, yanlış tercihleri yüzünden mutsuz olurlar. Herkesin kendiniz gibi olmasını beklerseniz yalnız kalırsınız. Herkesi kendiniz gibi görürseniz aldanırsınız. Ya Rabbi, gönlümüzün hirasına çekildiğimizde orada seni bulanlardan eyle bizi. Yaş ilerleyince zaman öyle bir değerlenir ki her anın keyfini çıkarmak istersin. O ne der, bu ne der diye yaşamazsın. Çünkü umursamamayı öğrenmişsindir. Sıkıntılar insana birer vazife ile gelir. Görevleri bitince giderler. En güzeli sabretmektir. Sabreden muhakkak ki selamettedir. İnsanlara faydası olmayanı ölülerden say gitsin demiş Hazreti Ali. Tam teslim ol. Tıpkı toprağın çiftçiye teslim olduğu gibi. Zira aşk da teslimiyet yelkenini açmadan yol alınmaz demiş Şems-i Tebrizi. Ezan tüm insanlığa okunur, üzerine alınan secdeye gider.
İncitirken bir daha düşün. Gönül Allah'ın mülküdür. Birilerinin kalbine iyi gelmeyi öğrenin. Yük olma işini herkes yapıyor zaten. Allah'ım beni bu dünyada anlamlı yaşayan bir insan eyle. Acılardan kaçamayacak kadar küçük, kaybettiklerini bir daha bulamayacak kadar büyük bu dünya. Maksada sabırla erişilir, aceleyle değil. Sabret, doğrusunu Allah daha iyi bilir. Üslup yanlış olursa can nefesten incilir. Özü arif, sözü hak söyleyişi zarif kişiler hep güzellikler yaşasın. İncinmesin, üzülmesin. Hep yüzleri de gözleri de gülsün. Güzel kalplilere selam olsun. Hayırlı günler inşallah. Kalbi ile dili bir olan insandan korkma demiş Şems-i Tebrizi. Her yaşanmışlığın bir sınanmışlığı var bu hayatta. Kimi iyiyle sınanır, değer vermez. Kimi kötüyle sınanır, sebep bilmez. Kimi mükafat alır, şükretmez. Kimi şere batar, fark etmez. İyilerle yaklaş ki onlardan olasın. Kötülerden uzaklaş ki şerlerden kurtulasın. O elbiseyi sonra değil, şimdi giy. O tabağı sonra değil, şimdi kullan. Onu sonra değil, şimdi ara. Şimdi söyle sevdiğini sevdiklerine. Hayat sonraya kalmaz. Hayat planları beklemez. Hayat ertelenmez. Hayat şu an, şu dakika akıp geçen şey. Hayat sonraları hiç sevmez. İnsanın en büyük kaybı kendi içinde kaybolması ve bundan kimsenin haberi olmaması. Şöyle bir cümleye denk geldim. Manasız çatık kaş bile kul hakkıdır. Varın gerisini siz düşünün. Acılar insanları değiştirir. Eğer bir insanı değiştirmek istemiyorsanız onu kırmayın. Her kim şu üç şeyi bir araya getirebilirse imanı kemale erdirmiş olur. Kendi aleyhine de olsa insafı elden bırakmamak. Herkese selam vermek, fakir iken bile sadaka vermek.
Sevgi insanın kalbinde tomurcuklanan nadide bir çiçektir. Mühim olan ona zarar vermeden yaşatabilmektir. Mütevazi yaşamak en büyük şöhrettir. Sen susarsın, asaletin konuşur. Bir insanı unutabilirsin. Bir insanın sana neler yaptığını da unutabilirsin. Ama o insanın sana ne hissettirdiğini asla unutamazsın. Sevsek yeter, şükretsek kafi. İnsan olsak tamamdır. Bir gün herkes anlar sevginin kıymetini. Ama gidince, ama bitince, ama ölünce. Kısacası iş işten geçince. Sen içine yönel. Dışından seni habersiz sansınlar. Ne güzel bir haldir ki o, sen akıllı ol, seni deli sansınlar. Topraktan gelip toprağa giden sadece bedendir. Kul Allah'tan gelip Allah'a gider. Bazı insanları sebepsiz seversin. Bazılarına bin sebep arar, yine de sevemezsin. Dost istersen Allah yeter. Yar istersen Muhammed yeter. Delil istersen Kur'an yeter. Huzur istersen namaz yeter. Zenginlik istersen kanaat yeter. Düşman istersen nefsin yeter. Şeref istersen İslam yeter. Öğüt istersen ölüm yeter. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım senin yardımın olmadan ben hiçbir şey başaramam. Allah'ım kalbimdeki derdime şifa ver.